Şimdi bu dediğin gibi Avrupa Birliği zirvesi geçen sene Haziran ayında yüksek temsilci, yani Türkiye direktörü değil, şeyin eski İspanya Dışişleri Bakanı ve Avrupa Birliği'nin işte dış ilişkilerinden sorumlu temsilcisi, aynı zamanda komisyonun da başkan yardımcısı. Ondan bir rapor istendi. Türkiye ile ilişkiler nasıl geliştirilebilir? Çünkü Türkiye ile ilişkiler aşağı yukarı 2017 senesinden beri donmuş vaziyette. Fasıl açılmıyor, gümrük birliği derinleştirilmesi yapılmıyor, işte vize sorunları büyüyor falan. Diyalog yok. Eskiden Dışişleri Bakanları senede iki defa Dışişleri Bakanları toplantılarına davet edilirdi. O da yok filan. Bu konularda işte bir rapor hazırlaması ve önerilerde bulunması istendi Josep Borrell'den. Bu raporu Kasım sonunda, sen de söyledin, yayınladı.
Hı
Aslında yeni ve böyle heyecan verici bir şey yoktu raporda. İşte bütün bu şeyleri, başlıkları özetledi. İşte burada bir takım böyle adımlar atalım. Ama işte bunu işte Türkiye'de hukuk sistemine bağlayalım, demokrasiye bağlayalım, işte Kıbrıs sorununda ilerlemeye bağlayalım, bir teşebbüste bulunalım. Bana yetki verin dedi
hı.
Borrell. Bu yetki ancak zirve tarafından verilebiliyor. Çünkü raporu zirve istemişti. Onun için zirvenin bunu kabul edip de şey yapması gerekiyor, talimat vermesi gerekiyor. Bu Aralık ayında yapılmadı. Rapor çok yeni çıkmıştı. İşte 30-40 sayfası oluyor. Okuyamadık, edemedik filan. Mart ayında görüşülecek dendi. Mart ayında görüşülmedi. Fakat dün bir olağanüstü zirve yapıldı. İşte bu birçok tabii acil sorun var. İşte Ukrayna'daki durum, cephede işte işler çok iyi gitmiyor Ukrayna için.
Hı
Silah yardımına ihtiyaç var filan. İşte Gazze, İran, İsrail krizi, o Amerika ile işte bir takım böyle sıkıntılar var, ticaret savaşları filan. Bunları görüşmek için bir toplantılar. Toplantı devam ediyor zaten bugün öğlene kadar Brüksel'de. Ve dün gece yayınlanan işte sonuç bildirisinde Ukrayna, Orta Doğu, Türkiye ayrı başlıklar.
hı.
İşte iki paragraf aşağı yukarı. Ve orada tamamen Kıbrıs'a bağlanıyor iş.
Yani Türkiye ile hiçbir ayrıntıya girilmeden, yani şu başlığı, şu öneriyi kabul ettik, bu öneriyi kabul etmedik filan demiyorlar. Topu şeye paslıyorlar, büyükelçilere, yani AB nezdindeki büyükelçiler, Coreper, yani daimi temsilciler konseyi, onlara paslıyorlar. Siz bunları inceleyin diyorlar, bu önerileri, Borrell'in önerilerini. Yalnız orada diyorlar ki bizim için en önemli şey Kıbrıs'tır diyorlar ve Kıbrıs'ın 2017'de işte son işte Crans-Montana İsviçre'de yapılan görüşmeler sonuçlanmayınca Türkiye ve Kıbrıs'taki yönetim, şimdiki de aynı çizgide dedi ki işte şeyi Türkiye Kuzey Kıbrıs'ın eşit egemenliği, yani işte bağımsız bir devlet olarak Rumlarla aynı çizgi, aynı bir bağımsız devlet olarak kabulü sağlanmadıkça biz masaya oturmayız dendi. Ve bu çizgiyi, bu talep tabii kabul edilmedi hiçbir ülke tarafından. Değil Avrupa Birliği, hiçbir ülke ondan sonra bunu uygun bulmadı ve işler dondu. 2017'den beri hiçbir şey yok. Burada zirve benim görebildiğim kadarıyla diyor ki yani Türkiye işte vize kolaylığı, işte gümrük birliğinin derinleştirilmesi, şu bu filan şeyden bahsetmiyoruz bile. Katılma müzakerelerinin tekrar başlaması. Bunları istiyorsa bu Kıbrıs'ta Birleşmiş Milletler parametreleri, yani işte federal bir devlet, tek devlet, iki bölgeli, iki toplumlu, yani ta 1970'lerden kalma prensiplerle kendine bağlıyor. Bu konuda işte çalışması gerekecek. Şeyden bahsediyor, işte yeni bir Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, yeni bir özel temsilci, Kolombiya'nın galiba eski Dışişleri Bakanı, onun atanmasından duyulan memnuniyet dile getiriliyor. Ve işte top oraya gönderilmiş oluyor. Türkiye'nin sahasına yani atılmış oluyor. Şimdi tabii Türkiye için güçlük bu şeyden nasıl geri dönülecek? İşte iki egemen eşit devlet politikasından, iddiasından tekrar o 1970'li yılların prensiplerine nasıl dönülecek? Bu bana biraz zor gibi geliyor. Ondan sonra iktidar değişse Türkiye'de, yeni bir iktidar Yeni bir politikayla gelebilir. Ama iktidar değişmedikçe biraz zor gibi geliyor. O zaman ne oluyor? Böyle devam edecek. Ondan sonra hiçbir şey yapılmayacak. Bunun kimisi diyebilir ki ya ne olacak yani AB ile şeyler, ilişkiler yıllardan beri zaten donmuş vaziyette. İşte katılma müzakereleri ümitsiz bir konumda filan. Onun için bir şey değişmiyor diyebilirler ama bir taraftan da Türkiye, Avrupa tabii Türkiye için en önemli ticaret partneri, daha önemlisi en önemli para kaynağı, sermaye kaynağı. İşte gidildi dolaşıldı Körfez ülkeleri filan. Fakat oralardan para gelmedi. Görülebildiği kadar. Sermaye gelecekse, istihdam sağlayacak sermaye gelecekse Türkiye'ye Avrupa'dan geliyor. Şimdi Avrupalı şeyler, potansiyel yatırımcılar böyle donmaya devam etmiş olan bir ilişkiyi içinde olan bir ülkeye gelmekte biraz çekingen davranabilirler. Özellikle işte IMF'le bir anlaşma yapılmıyor. Dolayısıyla işte hukuk, yani istikrar, yani politikalar açısından böyle gözükmüyor. Yani dolayısıyla bunun ekonomik bir bedeli olacaktır diye düşünüyorum. Bu durum. Maalesef bu durumu kendimiz yarattık diyeceğim. Çünkü 20 sene önce işte Annan Planı vardı. Annan Planı oluşturulurken Türkiye ve o zamanlar işte Kuzey Kıbrıs'ı yöneten rahmetli Denktaş Annan Planı'nı kabul etmediler. Kabul ettiklerinde çok geç kalınmıştı. Zamanında kabul edilmiş olsaydı Annan Planı çözüm Kıbrıs'ın Avrupa Birliği'ne katılma antlaşmasına girecekti. 2003'te, 14 Nisan 2003'te imzalanan katılma antlaşmasına girecekti ve şimdiki durumdan çok daha iyi bir durumda olacaktık. Bu yapılmadı. O fırsat kaçtı. O fırsatın geri gelmesi bana biraz çok zor geliyor. Kozlar Rumların elinde. Türkiye artık Avrupa Birliği'nin gözünde böyle güvenilir bir partner olmadığı anlaşılıyor. İşte şeyde Orta Doğu politikası, Ukrayna politikası biraz uzak duruyor Avrupa Birliği'nin hedeflerine. Dolayısıyla biz Türkiye'siz de yapabiliriz noktasına geldiklerini görüyorum. Bu dünkü bildiri biraz onu yansıtıyor. Ondan sonra Dolayısıyla şeyde yani durum parlak bir istikamete gitmiyor. Rumlarla tekrar masaya oturulursa Annan planının gerisinde bir şeyi kabul etmek gerekecek. Bunlar pek böyle olası şeyler değil gibi geliyor bana. Onun için işte bu donma durumu devam edecek sanırım.